Sayın Valim merhabalar. Merhaba. Sayın Valim, milli sporcuları ziyaret etmeye devam ediyoruz talimatlarınızla. Şu anda Münevvere sizi yöresel kıyafetlerle karşılamak istiyor Sayın Valim. Müsaadeniz olursa kendisine veriyorum Sayın Valim. Buyur.
Selamünaleyküm. Bizim valimiz ne diyorsun ya? Vallahi iyi valim ya siz?
Sen bırak.
Ya geldi böyle oçağa çıkalım valim ya.
Dışarı
Kaçak sen var sen valim sen var ya. Vallahi sen şu an kaçaksın sen valim bak.
kaçacaksın.
Vallahi sen kaçaksın bak valim. Biliyorsun. Yani sen buraya yazsana ya. Ben hemen konuşayım seninle.
İyileşen düzelince.
Nasıl?
Antrenman yapabiliyor musun?
Her gün.
Vallahi bir saat sonra her gün, orucumda her gün akşam başladım ben. Valim ya siz?
Hem orucunu tutuyor hem antrenmanı yapıyor.
Şaşkın valim ya. Tüh.
<laughs> Öyle demezsin.
Ha pardon. Kaçırdım pardon pardon valim. Estağfurullah.
Tamam de, tamam.
Tamam işte.
Tamam olur valim ne demek. Eyvallah.
Sizi çok seviyorum Sayın Valim de. Söyle.
Valim. Vallahi güzel gidiyor. Şimdi şu ana karışıyor her gün de. Her gün de orucumu tuttuğum için antrenman devam ediyoruz. Bir saat sonra.
Oruç tutabiliyorsun tabii.
Tutuyor.
Evet.
Eyvallah valim. Estağfurullah ne demek. Eyvallah valim ne demek. Gözümüzde inşallah öperim inşallah valim ne demek.
Afyonkarahisar'ımızın, ülkemizin gururusun.
Eyvallah beş yamın üstümde yaran var valim ne demek.
Ali şuradan da.
Selam. Selam.
Eyvallah.
Annene, antrenörüne bolca selam.
Aleykümselam Sayın Valim.
Aleykümselam.
Am selam valim herkese şu anda selam herkes.
Herkesin selamı. Ellerinizden öpüyorum Sayın Valim.
Elinizden öperim.
İnşallah valim. Bak ben şu anda elimle öperim inşallah ne demek.
Ellerinizden öpüyorum. He.